Merhabalar, ben Doktor Özgür Kılıçkesmez, girişimsel radyoloji uzmanıyım. Bugün size rahim miyomlarının farklı bir tedavisinden bahsedeceğim. 20 sene öncesine kadar rahim miyomları veya fibroid ismi de alıyorlar. Uterusun yani rahimin tamamen alınmasıyla tedavi ediliyordu. Ancak gelişen teknolojiyle birlikte ilk önce miyomektomi, yani yine açık ameliyatlardan birisi olan ve rahim yerine rahimdeki miyomun alınması yöntemi gelişti. Ardından da miyom embolizasyon tedavileri yapılmaya başladı. Miyom embolizasyon tedavileri diğer embolizasyon tedavileri gibi dokunun beslenmesinin bozulmasını ve küçülmesini sağlayan bir tedavi. Miyomlar daha çok doğurganlık çağındaki kadınlarda sık rastlanan, düz kas hücrelerinden kaynaklanan iyi huylu tümörler. Literatürde sıklıkları 1/5'ten 1/2'ye kadar görüldüğü yazılmaktadır. Tek veya çok sayıda olabilir. 1 santimden 10-20 santimlere kadar büyüklüklere erişebilirler. Neye yol açarlar? Genelde aşırı kanamaya, normal adet kanamasının veya ara kanamaların çok olmasına neden olurlar. Bası semptomları yaratabilirler. Karında şişlik, şişkinlik, rahatsızlık, ağrılar veya kabızlık, idrar yapmada zorluk veya sık idrara çıkma veya alta kaçırma gibi semptomlara neden olabilirler. Kan kaybı uzun dönemde anemiye neden olabilir. Ayrıca rahim tutulumu nedeniyle gebelikte de sorunlara neden olabilir. Özellikle boyutları büyük olanlar, 4-5 santimin üzerinde olanlar gebeliği hem engelleyebilir hem de oluşan gebeliğin devamında problemlere neden olabilir, düşüklere sebep olabilirler. Bu nedenle tedavileri gerekmektedir. Tüm miyomların tedavi edilmesine gerek yok. Eğer hastanın bir gebelik düşüncesi yoksa, çocuk sahibi ise ve semptomu da yoksa, yani işte kanaması, ağrısı, bası bulgusu yoksa tedavi edilmesine gerek yok. Çünkü menopozdan sonra küçülme eğilimindedirler. Bu tedaviler günübirlik tedaviler. Anjiyoembolizasyon yöntemi. Rahim damarına girerek bir takım tıkayıcı maddeler verip bu miyomların beslenmesini bozuyoruz. Bu şekilde beslenmesi bozulan miyomun aylar içerisinde küçülmesi, daha sonra bazen kaybolması oluşuyor. Ancak amacımız bunların kaybolması değil, semptomlarının önlenmesi ve büyümelerinin durdurulması. Çoğunlukla da ciddi boyutlarda küçülüyorlar. Bazen kayboldukları da oluyor. İşlem aslında ağrısız bir işlem, basit bir işlem teknik olarak. Ancak işlemden sonra bu özellikle büyük miyomların ölmeye başlamasından sonra özellikle 6-7 saat sonra ciddi ağrılar başlayabiliyor. Bu nedenle bu işlemi yaptıktan sonra biz mutlaka hastalarımızı bir gün hastanede yatırıyoruz. Ağrı kontrollerini sağlıyoruz. Benzer şekilde mide bulantısı, ateş gibi bulgular olabiliyor. Onlar için bir takım tedaviler veriyoruz. Hastalarımızın %90'ı ikinci gün yürüyerek taburcu oluyorlar. Sonrasında küçülme ve semptomlarda azalma oluyor. İlk bir hafta normalden daha fazla kanama olabilir. Bu miyomun öldüğünü ve atıldığını gösteriyor. İşlemden önce fayda görecek miyomları tabii iyi tespit etmemiz gerekiyor. Bu da nasıl oluyor? İyi bir Doppler Veya ultrason incelemesiyle bu miyomun kan damarlarının iyi olduğu ve tıkanabileceğini görmemiz lazım veya MR'ının elde olması lazım. O zaman fayda görecek hastaları tespit etmiş ve bu tedaviyi uygulamış oluruz. Vakaların yaklaşık %10-20'sinde tekrarlayıcı tedaviler gerekebilir. Bu embolizasyon olabilir veya ameliyat olabilir. Ancak semptomları ciddi düzeyde azaltan başarılı bir tedavi. Teşekkür ederim.